Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün haftanın ilk iş günü, tatilleri bitirdik, işimizin başına döndük. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii bugünü konuşacağız, bu haftayı konuşacağız. Nisan'ın son günlerini konuşacağız. Ve biraz da şöyle Mayıs'a da bakacağız. Mayıs'ın ilk günleri nasıl geçecek, buna da ilişkin ufak çaplı bir şeyler söyleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugünle başlayalım. Bugün sağanaklar Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu'da devam ediyor. Genel olarak aslına bakarsanız hafif sağanaklar halinde görülecek. Metrekareye düşecek yağış miktarı 6-20 kilo arasında değişecek bu saydığım bölgelerde. Fakat bazı noktalar yine şiddetli yağış alacak. Bu arada İç Anadolu'da, Doğu Güneydoğu Anadolu'da genel olarak gök gürültülü sağanaklar var. Fakat bazı yerler 50 kilo ve hatta biraz da üzerinde yağış alabilir. Nereler onlar? Bingöl, Muş, Siirt, Şırnak, Batman ve Hakkari çevresi 50 kilo yağış alacak. Metrekareye düşecek yağış miktarı açısından yüksek rakamlar ve gök gürültülü sağanaklar olduğundan sel, dolu, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar ve hatta hortum oluşma olasılığı da söz konusu. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Sel suyundan uzak kalmak gerekiyor. Dere yatağı çevrelerinde, çukur alanlarda birikmeler olabilir. Bunlar lokal sağanaklar. Lütfen bunu unutmayın. Yani mesela işte Bingöl, Muş, Siirt diye böyle tek tek illerden bahsediyorum sizlere. Bu illerin tamamı aynı miktarda yağış almayacaktır. Lokal belli bir noktaya aşırı yağış getiren sistemler bunlar. Zaten işte Karadeniz, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu yağışlı dedik. Bu bölgelerin tamamı da aynı şekilde aynı anda yağış almayacak. Kısa süreli, lokal sağanak geçişleri halinde İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu'da gök gürültülü sağanaklar Karadeniz bölgesinde sağanak geçişleri halinde görülecek. Şimdi hava sıcaklığı bugün yarın yükseliş trendi içerisinde. Bugün yarın artıyor. Sonra çarşamba günü düşüş eğilimi başlayacak. Çarşamba, perşembe, cuma sıcaklık azalacak. Biraz üşüyeceğiz. Sonrasında hafta sonu ciddi bir değişim yok ama 1 Mayıs itibarıyla, Mayıs'ın 1'i itibarıyla ki pazartesiye geliyor. 1 Mayıs itibarıyla sıcaklık tekrar yükselişe geçecek ve görünen o ki Mayıs'ın ortalarına kadar da yükseliş devam edecek gibi. Mayıs ayına şöyle bir sıcaklık artışıyla gireceğiz gibi gözüküyor. Tabii yağmur açısından pek aynı şeyi söyleyemiyoruz. <laughs> Neden? Çünkü sağanak geçişleri önümüzdeki hafta da devam edecek gibi. Bunu da eklemekte fayda var. Yağmur yine böyle kısa süreli sağanaklar halinde Mayıs'ın ilk günlerinde de bizimle birlikte olacak gibi gözüküyor. Şimdi Bugünün tablosu böyle. Gece gündüz sıcaklık farkı yüksek, hastalık havası artarak devam ediyor. Sonra yarın ne olacak? Yarın Trakya'da, İç Ege'de, Batı Karadeniz'de, İç Anadolu ve Akdeniz'in batısında gök gürültülü sağanaklar devam edecek. Genel olarak yine hafif sağanaklar, en fazla 20 kilo kadar yağış alacağız. Doğu Anadolu'da çisenti şeklinde böyle çok hafif sağanak geçişleri görülecek. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı bugünden 1-2 derece daha yüksek. Sonrasında çarşamba günü aslında haftanın en sıcak günlerinden biri olarak güne başlayacağız ama bir soğuk cephe geçişi var ve ısınma periyodunun ardından gelen bir soğuk cephe geçişi elbette ki bu sağanakları besleyecek, yükselici hareketleri artıracak ve gök gürültülü sağanaklar yine lokal ama çok şiddetli gök gürültülü sağanaklara dönecek. Çarşamba bizim için önemli. Çarşambaya dikkat diyelim buradan. Marmara'da ve Ege'de şiddetli gök gürültülü sağanaklar görülecek. Soğuk cephe geçişi sebebiyle metrekareye düşecek yağış miktarı 50 kilonun üzerine çıkabilir. Bazı noktalarda 75 kiloya kadar yükselebilir. Marmara'nın tamamı, Ege bölgesinin tamamı ve Antalya'da sel, su baskını, dolu, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar, hatta hortum oluşma olasılığı söz konusu. Bu da elbette ki hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyecektir. Ve sonrasında Perşembe günü tüm yurtta yağmur devam edecek. Perşembe günü de hafif sağanaklara dönecek. En fazla 20 kilo kadar yağış alacağız. Ama gök gürültülü sağanaklar yine lokal ve şiddetli sağanakları beraberinde getirecektir. Cuma günü Trakya, kıyı Ege'de etkisini yitirecek ama diğer bölgeler yine yağmurlu olacak. Ve hava sıcaklığı çarşamba çok fazla hissedilmese de perşembe ve cuma günü net şekilde hissedilecek. Soğuk cephe geçişinin ardından kuzeyli rüzgar kuvvetli esmeye başlayacak perşembe cuma günü. Hissedilen sıcaklıkta termometrelerin gösterdiği rakamların biraz altında olacak. Yani haftaya sıcak başlıyoruz, güneşli başlıyoruz. Fakat haftanın ikinci yarısı hem yağmurlu hem de serin geçecek. O yüzden şimdiden hazırlıklı olmamız önemli. Haftalık planlamalarımızı da bu tahminlere göre ayarlarsanız daha konforlu bir hayat tercih etmiş olursunuz. Sonrasında cumartesi günü Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Doğu Güneydoğu Anadolu ve Doğu Akdeniz yağmurlu olacak. Doğu Güneydoğu Anadolu'da yine gök gürültülü sağanaklar halinde görülecek. Yine en fazla 20 kilo kadar yağış görünüyor. Batı Karadeniz'in yüksekleri sulu kar ve hafif kar geçişleri altında kalabilir. Cuma, cumartesi ve pazar günleri. Tabii hava sıcaklığındaki düşüş Karadeniz'in yükseklerine yine sulu kar ve kar geçişlerini getireceğe benziyor. Sonrasında pazar günü Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Akdeniz yine yağmurlu olacak. Tablo böyle. Hava sıcaklığı da biraz önce söyledim. Neydi? Bugün yarın yükseliyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma azalacak. Sonra hafta sonu tekrar yükselişe geçeceğiz. Birer ikişer derecelik artış trendiyle birlikte toplamda 6-7 derecelik Mayıs'ın ilk günlerinde de bir yükseliş trendiyle başlayacağız gibi gözüküyor. Fakat yağmurlar yine kısa süreli sağanaklar halinde aralıklarla bizimle birlikte olmaya devam edecek Mayıs ayı başlangıcında. Şimdi genel olarak tablo bu yönde. Şiddetli sağanaklar bizim için önemli çünkü lokal ve gök gürültülü sağanaklar beraberinde aşırı yağış getirebiliyor belli bir noktaya. Bu da şehir seli dediğimiz özellikle de büyük şehirlerde ani su baskınları ve sel ihtimalini artıracaktır. Deniz suyu da bu ara ısınıyor. 19'lara 20'lere yaklaşmış durumda Akdeniz'de, Güney Ege'de. Tabii hal böyle olunca deniz suyunun da sistemi besleme ihtimali söz konusu. Özellikle Antalya, Muğla için önümüzdeki işte çarşamba günü bunu biraz hissedeceğiz. İzmir'de, Aydın'da, Muğla'da deniz suyunun ısınması sistemi besleyen en önemli mekanizmalardan bir tanesi ki şu anda da ısınmış görünüyor. Çarşamba günü gelecek olan soğuk cephe geçişi işte biraz önce bahsettiğim o yükselici hareketleri kuvvetlendirecek, besleyecek. Elbette ki buna karşı da yine sel, su baskını, dolu, yıldırım, hortum oluşma olasılığı biraz daha kuvvetlenecek gibi gözüküyor. O yüzden çarşamba önemli. Haftanın atmosferik açıdan en hareketli günü de çarşamba olacağı benziyor. Perşembe, cuma üşüyeceğimiz, havanın yağmurlu olacağı, pek çok noktada havanın yağmurlu olacağı günler. Hafta sonu da yine Marmara'da, Ege'de yağış yok ama diğer bölgeler yağmurlu geçecek. Kısa süreli sağanaklar bir süre daha böyle aralıklı lokal sağanaklar halinde bizimle birlikte olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Genel olarak tablo bu. Şimdi içinde bulunduğumuz günler hava sıcaklığındaki bu dalgalanmaların devam ettiği günler olduğundan hastalık havasının devam ettiğini unutmayın. Gece gündüz sıcaklık farkı yüksek, lütfen unutmayın. Böyle geceden gündüze değişiklikler bile sizi hasta edebilir. O yüzden doğru kıyafetler yine önemli. Gündüz kıyafetleri biraz inceltebilirsiniz ama gece için mutlaka hırkalar, ceketler, montlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla geceler hala serin. Perşembeden, çarşamba ve perşembeden sonra işte soğumayla birlikte Karadeniz'in yükseklerine sulu kar ve kar geçişleri gelecek dedik. Bu da hayatı ve ulaşımı olumsuz etkileyebilir bu noktalarda. Olabildiğince tedbirli olmak önemli. Sonrasında bugün toz taşınımının biraz yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Çok öyle çok fazla değil ama yine normallerin biraz üzerinde bir toz konsantrasyonuyla karşı karşıyayız. Tabii bu hava kalitesini düşüren önemli bir etken. Özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da, Marmara'da da biraz yine normallerin hafif bir üzerinde, hafif de olsa bir toz konsantrasyonu söz konusu. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde yarın aslında bir düşüş eğilimi içerisine girecek toz taşınımı. Fakat sonrasında önümüzdeki hafta sonu tekrar toz konsantrasyonunda yükselme olasılığı söz konusu olacak.
Genel olarak tablo böyle, detaylar böyle. Bu arada partikül konsantrasyonuna baktığımızda da PM10'da yüksek rakamlar görüyoruz. O da özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi için, Doğu Akdeniz için, Marmara'nın güneyinde partikül konsantrasyonunda da biraz bugün artış var gibi gözüküyor genele baktığımızda. Yarın Marmara'da, Marmara'nın kuzeyine doğru biraz yine partikül konsantrasyonunda artış olacak. Çarşamba günü de Marmara'da, Ege'de yine partikül konsantrasyonu yüksek gözüküyor. Son notlar böyle. Aurora yükselmiş durumda. Kapatmadan size bunu da söyleyeyim. Kuzey ışıkları biliyorsunuz genelde Nordik ülkeler dediğimiz kuzey ülkelerde çok belirgin şekilde gözlemlenen hava olayları. İşte radyasyonun yüksek olduğu, güneş rüzgarlarının, güneş patlamalarının fazla olduğu dönemlerde artan aslında ultraviyole tabii ışın etkileri. Bu güneş radyasyonunun işte dünyaya ulaşması kuzey ülkelerde böyle farklı renk kırılmalarında ışıkların böyle bir ışık şöleni halinde gözükmesine sebep oluyor. Şu anda da yüksek radyasyon söz konusu ve bu gerçekten çok harika aurora manzaralarıyla bizi bir arada bırakacağı benziyor. Elbette ki kuzey ülkeler için ama şu anda o kadar yüksek konsantrasyonda bir aurora söz konusu ki yüksek dozda bir ışınım var. Bu biraz Kanada'ya, hatta Amerika'nın kuzey eyaletlerine doğru da inmiş durumda. Amerika'da bile artık gözlemlenebiliyor. Kuzey ışıkları diyoruz ama artık güneye de inmiş durumda şu anda. Dolayısıyla ilgisini çeken insanlar için elbette ki bir görsel şölen oluşturacaktır. Amerika'nın kuzeyinde de bunu gözlemleyebilirsiniz bu dönemde içinde bulunduğumuz günlerde. Bu detayla sizlere veda edelim. Hem tekrar görüşeceğiz. Tekrar görüşünceye kadar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.